Ramazan ihtiyaçlarının adresi hepsi burada Yalı Çapkını'nı sunar.
Anne ben bir gün kaybolsam sen benim kokumdan tanır mısın?
Nerede, nereye gidersen git ben bu kokuyu tanırım. Bir de senin bu gülüşünden tanırım seni, bu kahkahandan tanırım seni. Anneciğim!
Anneciğim! Dede!
Ya dedesinin gülü!
Dede!
Hanımlar, beyler, karşınızda Güzel Sanatlar Fakültesi mezunu Seyran Korhan. Kocaman bir alkış.
Çok güzel oldun anne.
Karam'ın cezası ev hapsine çevrilmiş. Bugün hapishaneden çıkmış.
Ne? O yaptı. O kaçırdı o zaman ya.
Korhanlara benden selam söyle. Çok özledim onları.
Sen çocuklarımızı bize bağışla yarabbim.
Lan oğlum seni gebertirim bak Karam. Seni gebertirim.
Biz kimin ayağına bastık başka söyleyin kim? Nereden başlayalım Saffet? Seyran Saffet bu. Ne? Bu mu Saffet?
İntikam almak için çocuklara zarar verebilecek bir tip mi var?
Senin ne işin var lan burada?
Duru Tarık'ın evinde Seyran.
O ses ne?
Ferit.
Yalı Çapkını yeni bölümüyle Cuma Star'da.
Ramazan ihtiyaçlarının adresi hepsi burada Yalı Çapkını'nı sundu.